Değil mi?
Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gitarımızın şeyini yapacağız. Gidiyor görüyorsunuz. Onu çalacağız. Yanımda da Deniz var. Hoş geldin Deniz. Hoş geldin.
Öyle olmazı şöyleydi.
Bugün arkadaşlar Deniz'le birlikte gitarımızı çalacağız.
Evet, gitarımızı çalıyoruz. Cahit'in gitarı bu değil mi? Değil mi Cahit?
Evet. Sus Deniz.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlar bu gitarı çalacağız. Hatta kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi çok severim. Niye? Olurki videoma bir 10.000 like atmışsınız. Size kalp.
<laughs> Saçma bir şey yaptım ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz Laz Kopat var. Laz Kopat'ı izleyin. Çok güzel Brawl Stars şeyleri var.
Ya şöyle koysam ne oluyor?
Yani arkadaşlar Laz Kopat çok iyi.
Ya koysam da çekiyor mu? Koysam da çekiyor şöyle.
Bak. Arkadaşlar bu videoyu 10.000 like gelmiş. 10.000 like. O yüzden arkadaşlar neyse biz konuşmayalım. Biz gitarımızı çalmaya başlayalım. Bekleyin gitar. Değiştim bilemiyor sahi. Gözümde koskoca sahil. Yemin ederim ki ben sözümüz var bu yolda da dahi. Gözleri kamaşır üstüme üstlük desem alışık alışık. Gerçek yüzümle tanışık ortalık gitmeye bir doyamaz. Nasıl arkadaşlar? En son diyorum ki ortalık gitmeye doyamaz. Yani ortalık oraya gidemiyor. Oraya gidemiyor. Yani bizden gitmeye ayrılamaz. Yani hiçbir yere gitmiyor.
Ne çekeyim mi? Çektireyim.
Zaten. Arkadaşlar video bu kadardı.
Evet.
Niye? Çünkü çok az. Biraz. Şimdi birazdan babam gelecek. Dedem gelecek. Dedem gelip Deniz'i yukarıya çıkaracak.
Ama daha dururum, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu serinin ikinci serisi gelmek istiyorsanız bay bay. Deniz kapat videoyu.
Tamam, kapatıyorum. Bay bay.